Hello, ne yapıyoruz? Önce saçımızı topluyoruz. <laughs> Sonra dıdıdıdın. <laughs> Ve başlıyoruz. Kolaylık başlıyor. Size bir sürprizim var. Ben hazırım. <laughs> Ya siz? Burada neler var? Masam hazır. Sihirli masam. Maydanoz, patates. Ben bol soğanlı seviyorum. İki kereviz, iki havuç, üç tane portakal, un, tuz ve şeker ve yağ ve çiçeklerim. <laughs> Ve tenceremiz ve tahtamız. Evet, soğanla başlıyorum. <laughs> Ben her şeyi kolaydan işlemeyi seviyorum. Hadi bakalım. Start veriyoruz. Soğan soyarken kolaylığınız nedir? Ağlıyor musunuz? Devam ediyorum. Soğan o kadar güzel bir sebze ki. Yemeklerde bol soğan seviyorum. Bu arada ben yirmi yıl <laughs> kadardır yemek yapmıyordum. yirmi yıl sana yemek yapan ben nasıl yapacak? Kolaylıktan yapacak tabii ki, değil mi? Aa, burada kalmış. <laughs> Sadece eğlence için, sadece kendin için ve sizin için. Soğanımızı iri iri doğrayacağız. Hiç benim öyle minnak minnak doğrama gibi bir huyum yok. Hemen iri iri. Hiç önemli değil. Halka halka da olabilir, yarım halka da olabilir. Tırnaklarınıza dikkat ediyorsunuz. <laughs> Onu doğradık. İki, ben iki soğan. Hatta bazen üç soğan koyuyorum. Seviyorum bol soğanlı. Koyabildiğiniz kadar çok koyun. <laughs> Evet, sandalyem var. <laughs> Oturarak iş yapmayı seviyorum. Kolaylaştırın. Niye zorlaştırıyoruz ki? <laughs> Diğer soğanımı halka halka doğruyorum. Bu size kalmış. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Tabii benden daha pratik de olabilirsiniz. Şimdi bu soğanları tencereye koyacağız. Evet, tencereye hemen böylece atıveriyoruz. Elimizle yapalım. Teflona çizmeyelim. <laughs> Ellerimi yıkadım bu arada. Üstelik fırçaladım da tırnaklarımı. <laughs> İçiniz rahat olsun. Ve hemen soğandan sonra kapağı kapatın. Yoksa gözler yanmaya başlıyor. Yemeğimize devam ediyoruz. Havuçlara geldi sıra. Havuçlar soyuluyor. Önce bir kabasını alıyoruz. <laughs> Çok güzel rengi var değil mi? Evet. Havuçlarımı soydum. Havuç soyacağımı bulamadım. Tabii mutfağa yeni girdiğim için. Attım mı? Ne yaptım? Buluruz herhalde, bir yerden çıkar. Ya da yeni alırız. Burada kestik. Şimdi bunları buraya koyayım. Çöplerimi atayım ve doğramaya geçeyim.
Bununla soyduk, bununla doğruyoruz. <laughs> Sonrası kolay geliyor size. Ve ben yine ince ince değil, yine yuvarlak yuvarlak, kalın kalın, parmaklarıma dikkat ederek, parmaklarıma dikkat ederek, hep size bakarak doğruyorum. Yine tencerem geldi, kapağı kapalı. Hemen açıp biraz soğandan kokusundan uzak durup havuçlarımı olduğu gibi soğanlarımın üzerine atıyorum. Böyle dağıttım. Kapattım. Soğan kokuyor çünkü. Devam. Şimdi patates soymacı. Ben bunları soyarken ara vereyim. <laughs> Siz biraz takılın. Kalın mı soyuyor? <laughs> hmm, yani işte onca yıl sonra patates soyan ben anca bu kadar oluyor. <laughs> Özlemişim. Yemek yapmayı özlemişim. Şimdi sıra patateslerde. Patatesleri um, biraz daha farklı doğruyorum. Çünkü e, yerken <laughs> patatesle kerevizleri fark etmek istiyorum. Aynı doğrarsam çatalıma gelenin <laughs> patates mi kereviz mi olduğunu fark edemiyorum. Şöyle var mı çocukluğunuzda e, çatalını saplayıp patates ararken kereviz bulanlar? <laughs> Bizim evde hep öyle olurdu. Kardeşlerim patates arardı, kereviz gelirdi çatallarına. Ben kereviz arardım, bana da patates gelirdi. <laughs> O yüzden şekillerini farklı yapıyorum ki yerken çatalıma <laughs> hangisinin geleceğini fark edeyim. Dıdıdıdım. Attık, bu kadar. Şimdi kerevizlere geçelim. Eğer kerevizinizin yeşil tarafı bundan olmayacak. Yeşil tarafı e, taze ise onu ayırın. O körpelerini dürüme böyle peynirle sararak yemeniz muazzam bir tat ve muhteşem sağlıklı. Şimdi kerevizleri ayırdık ve soymaya başlıyoruz. Soyuyoruz. <laughs> Dikkatlice kerevizlerimizi soyuyoruz. Biraz önce kerevizlerimizi soyduk. Şimdi limonlu. Limonlu su yaptık. Hatta limonumu içine bile attım. <laughs> Onu bir güzel sıktık. Limonlu suyu. Ve limonlu suda kerevizlerimizi bekletiyoruz. Kerevizlerimizi ben iri iri doğruyorum yine. Ortadan bir kesiyorum. Tek lokmalık olsun diye. Ama böyle <laughs> biraz benim lokmalarım büyük büyük. <laughs> Çok fazla İşlem görmesin, hani bıçak görmesin diye böyle limonlu suya alıyoruz. Tekrar diğerini alınca onları biraz böyle limonlu suya batıralım. Görünüyor mu burada? Görünüyor. Biraz limonlu suyun içinde şöyle bembeyaz olsun ve biz yemeğimizi yaparken bu da burada bekliyorken kararmasın. Oh, çok güzel koktu. Kokusu muhteşem kerevizin. Evet. Hatta kerevizi şöyle de yapabilirsiniz. Yani şekli size kalmış. Böyle de olabilir. Öyle de olabilir. İri iri yapabilirsiniz. Bu sonuncuyu örneğin öyle yapacağım. İri iri. Kocaman kocaman. <gasps> Ya çok güzel koktu. <laughs> Yemeden edemeyeceğim. Yani şunun bir parçasını keseyim. Bir şey olmaz. Çiğ de yiyebilirsiniz. Çok sağlıklı. Muhteşem. <laughs> Gelelim yeşilliklerine. Bunları da minnak minnak körpe kısımlarını alıyoruz. Minnak minnak doğruyoruz. Burada biraz minik doğrayacağız. Saplarını. Şunu alalım. Yapraklarını da böyle birazcık. Çok fazla olmayacak. Çünkü çok fazla olunca böyle yemeğin tadı acımtırak oluyor. Bu kadar yeter. Bu iki kerevize. Eğer yeşilliğiniz çoksa biraz önce söylediğim gibi ayırıp onunla börek yapabilirsiniz. Bunları da suyumuza koyalım. Limonlu suyumuza. Evet. Şimdi gelelim Ma- <laughs> maydanozun faydalarına. Maydanozun faydalarına. Bu maydanozu ne yapacağız? Bu en son. Şimdi ben bunları bir karıştırayım. O arada portakallarımızı sıkacağız. Devam. üç tane portakal. Bu yemekte su kullanmayacağız. Portakallarımızı da kesip. Biraz önce limon sıkmıştım. Aynısını da sıkıyorum. Kollarımız kas yapıyor. <laughs> Böylelikle eğer elektrikli sıkacağınız varsa onda da sıkabilirsiniz. Portakallarımızı sıkıyoruz. Koyduk. Nasıl gidiyor? Eğlenceli mi? Bu sizinle ilk videom. <laughs> Bunun hediyeleri neler? Show me the magic, show me the magic. Bunun arkasına hangi müziği koysam acaba?
Bu e, yemek böyle rengi, bütün sebzelerin renklerini göreceğiz. Beyaz olacak. Yani kendi renkleri olacak. Salça kullanmıyorum ben bunda. Bir gün kerevizi şeyle de yapalım. Nohutlu da ben çok seviyorum. Nohutlu da yapıyorum. Yapıyordum, bir daha yapayım. <laughs> yirmi küsur yıl önce yapıyordum. Şimdi tekrar. Kolaylığı seçiyorum. Kolaylık. Zorluğu seçmiyorum. Yani şimdi bu başka işlemlerle de yapılabilir bu yemek. Evet, çok da güzel olur. Ellerinize sağlık. <laughs> Ben biraz kolay, hızlı, pratik olmasını seviyorum. Evet. Sıkacağım dolduğu için dur dedim, önce bir biz sebzelerimize koymaya başlayalım aşama aşama. Şimdi bu kerevizler sudaydı ya. Onun o sulu haliyle şöyle yapıp alıyorum. Bunları böyle yayıyorum. Tamam mı? Başka su yok. Bütün su bu. Tamam. Evet. <laughs> Çok güzel görünüyorlar. Yeşil, turuncu, beyaz, sarı. Böyle koyduk. Evet. Son. Bu yemekte sizin sevginiz de var. Evet, portakallarımız. Portakal suyumuzu da dökelim. Şimdi ben diğer portakalları da sıkacağım. Yani bol portakal <laughs> sulu bir yemek olacak. Şunu durduralım. Ben portakalları koklaya koklaya <sighs> bu yemek çok kokulu bir yemek oluyor. <laughs> Koklaya koklaya yapıyoruz. Çekirdeklerini ayıkladım. Eğer çekirdekleri varsa ayırabilirsiniz. Çekirdek yoksa posalarını atabilirsiniz. Posası da yemeğe çok güzel katıyor. Tek tek. Evet, bu da bizim son aşamamız. Harika görünüyor. Nasıl görünüyor? Şimdi bu tuzumuz. Ben bu tabaklarıma da bayılıyorum. Ektik. Şeker çok az. Sugar. Evet. Biraz çok olmuş, kalsın. Bu kadar. Ve un. Bunu şöyle her yere eşit serpelim. Çünkü topak topak kalabiliyor. Maydanozu ne olacak? Bu kadar yeter. Böyle bir Kaldı. Hepsini kullanmadım. Ona göre kendinize göre bir bakın. Maydanozu en son yemeğe indirirken koyacağız. Bunu doğrayacağım. Saplarıyla beraber. Şimdi bunu, ha yağımızı unuttuk. Zeytinyağımız. Bolca. Zeytinyağını koyuyoruz. Bolca. Evet. <laughs> Bu zeytinyağlı. Biraz, bu Kıbrıs usulü sanırım bu. PORTAKALLI KEREVİZ. Ben buna bayılıyorum. Artık ocağa girme zamanı. Evet, biz hazırız. Ocağa gidiyoruz. Maydanozumuzu ocağımızın yemeğimize koyduk. Orada ısına dursun. Maydanozumuzu ayıkladık, yıkadık. Evet, temiz gayet. Ve bunu şu saplarını kesmiyoruz. Onlarla beraber. Saplarıyla beraber. Tamamen. Bakın. Onlarla beraber. O da olacak içinde. Çünkü acayip vitamin değeri yüksek. Böyle ince, ince, ince. Burada biraz ince <laughs> yapıyoruz. Tabii bu benim. <laughs> Tabii bu benim incem. Size göre kalın olabilir. <laughs> Benim için biraz ince bu. Ama bu yemekte sapları orada bu, bu küçüklükte güzel oluyor. Bunu şimdi koymayacağım. Bunu en son inmeye bir beş dakika kala falan koyuyorum. Çünkü yeşilliğini kaybetmesini istemiyorum. Zaten maydanoz da çiğ yenebildiği için orada bu biraz renk katacak. Yani bıçağı elinize silip kesebilirsiniz. <laughs> Evet. Hazır. Bakalım. Yemeğimiz ateşte. Ateşteyim, ateşte, ateşte. Aklım kaldı kere. Anlamak için çatalımızı batırıyoruz. Evet, gayet güzel pişmiş. Gayet güzel. Maydanozlarımızı ekliyoruz. Maydanozlarımızı biraz dağıtıyoruz.
Kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Ocağı söndürüyoruz. Söndürdük. Ve bu biraz böyle dinlenecek. Suzi ile birlikte. <laughs> Suzi, hazır mısın? Suzi? <laughs> Bekliyoruz. Evet. Yemeğimiz hazır. Oo. Hazır mıyız Suzi? <laughs> Evet. Hmm. Miau. Evet. Bakalım. Kerevizden başlıyorum. Bu kereviz. Onun kereviz olduğunu biliyorum. <laughs>
Güzel olmuş bayağı.
Bu, değil mi? <laughs> Buradan onay geldi. Siz de deneyin bakalım. Kolay, pratik, lezzetli, sağlıklı ve besleyici ve muhteşem kokular, tatlar, renkler. Renklere bir bakın. Hmm. Kolaylığı seçiyoruz. Neşeyi seçiyoruz, ihtişamı seçiyoruz. Kolaydan işlemek her şeyde, yemek yaparken, hayatın tümünde kolaylığı seçmek neye benzerdi, ne yaratırdı? <laughs> Kolaylık zamanlarında buluşmak üzere. Bunun bir adı, adı ne olacak bakalım? Kolaylıkla adını <laughs> katkıdan işleyecek şekilde yaratmamız için birlikte neler mümkün? Ben yemeğe devam ediyorum. Bu da patatesim gelsin. Hmm. Soğanların böyle uzun uzun olmasına bayılıyorum. <laughs>